Kamp yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli malzemelerden bir tanesi de mattır. Bu videomuzda Thermarest'in Z-Shield matını tanıtacağız. Mat seçerken dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Matın R değeri. R değeri matın konulduğu zeminle sizin aranızdaki sıcaklık ya da soğukluk geçişkenliğini gösteren bir değerdir. Sıfırdan dokuz buçuğa kadar R değerleri vardır. Elimizdeki mat bir buçuk R değeri ile ilkbahar ve yaz aylarında kullanılabilen bir mattır. Köpük matlarda ya da şişme matlarda R değerleri tam belli değildir. Dolayısıyla Thermarest bu konuda bir adım daha öne çıkıyor. Kış ya da sonbahar kamplarında üç buçuk R değeri üzerindeki matları tercih etmeniz tavsiye ediliyor. Bu mat yüz seksen üç santimetre uzunluğunda ve altmış bir santimetre genişliğinde, bir santimetrede kalınlığında bir mat. Hafif bir mat, Z katlanır olduğu için taşıması daha kolay köpük matlara göre. Ve gerçekten rahat bir mat. Açık olarak bir de açık halini gösterelim. Şu şekilde. Hatta bir de üzerinde göstereyim. Gayet rahat. Şu anda e, karın üzerinde, yani soğuk bir havada e, videoyu çekiyoruz. Çadırın zeminde e, cidden bir soğuk var ama matın üzerinde e, direkt soğuğu kestiğini hissedebilirsiniz. Bu matı açmışken bununla beraber bir de köpük mat açalım. Standart bir köpük matı. İkisini yan yana görelim. Her yerde bulabileceğiniz genel bir köpük mattan bahsediyoruz. Kalınlıklarına bakabilirsiniz. Daha ince bir mat. Ama dediğim gibi kullanış olarak hem R değeri olarak hem de kullanış olarak daha sağlıklı bir mat. Z matlarda ya da standart köpük matlarda çok rahat edemeyen, rahatına biraz daha düşkün insanlar için şişme matları öneriyoruz. Elimizde Husky'nin Frosty modeli var. iki buçuk santimetre kalınlığında gerçekten rahat bir mat. İlkbaharda, yazda ya da sonbaharın başına kadar bu matı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şişme matlardaki önemli bir nokta, matı ilk kez kullanıyorsanız kendiniz şişirmeniz gerekiyor. Ama daha sonraki kullanımlarınızda kampa geldiğinizde çadırı kurduktan sonra ilk önce şişme matınızın buradaki tıpasını açıp bırakırsanız o kendiliğinden on on beş dakika içerisinde şişecektir. Şimdi biz bu matımızın daha önce ilk kez şişirimi yaptık. Şimdi kendiliğinden şişmesi için matımızı açıyoruz.
Buradaki tıpasını açıp bu şekilde matımızı bırakıyoruz. on on beş dakika içerisinde matımız gerekli kalınlığa ulaşacaktır. Eğer daha fazla şişmesini istiyorsanız biraz önce gösterdiğim tıpadan ağzınızda birazcık daha nefes verebilirsiniz. Bunun yanına şimdi o matımız şişerken diğer Z matımızı açalım. Şöyle. Boyutları kıyaslamak açısından bu şekilde olabilir. Biraz böyle ufak gözükebilir ama ikisi de benim boyumun bir yetmiş dokuz olduğunu düşünürsek idealdir. Şu şekilde görebilirsiniz. Matımız şişti. Şöyle yakından kalınlığını gösterelim. Gayet hafif. Hatta biraz önce anlattığımız Z matla kalınlığını şu şekilde gösterebiliriz. Bir de üzerinde bakalım. Şişme matların en güzel özelliği çok rahatlar. Yani standart köpük matlardan da ya da Z matlardan çok rahatlar. Gerçekten uyku tulumuyla beraber konfor açısından gayet iyiler. Sıcağı kesme açısından da hava yalıtım sağlıyor. Dolayısıyla rahatınıza düşkünseniz şişme matı tavsiye ederiz. Ama biraz önce anlattığımız gibi daha sert koşullarda, daha e, karlı havalarda, soğuk havalarda kamp yapıyorsanız özellikle R değeri yüksek olan e, Z matları tercih edebilirsiniz.